Çok teşekkür ederim. Öncelikle oy verirseniz olunur. Öyle bağırmakla olmaz. Oy verin olalım. Evet. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Uzun yıllardır tanıdığım, bilgeliğinden hep istifade ettiğim Sayın Temel Karamollaoğlu abim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Siyasi Millet İttifakı'nın bileşenlerinin milletvekilleri, milletvekili adayları, belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, değerli gençler, basınımızın değerli temsilcileri. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın 10.50'de uçağı var. Ben de son derece kısacık bir konuşma yapıp teşekkür edip ineceğim. Evet, Mansur Bey'in yaptığı hizmetleri izledik. Gururumuz böyle neredeyse gözümüzden, kalbimizden fışkırarak izledik. Mutlu olarak izledik. Onur duyarak izledik, şeref duyarak izledik. Yani sosyal belediyecilik neymiş? Hırsızlık yapmadan vatandaşa ulaşmak neymiş? Çalmadan, çırpmadan insanlara el uzatmak neymiş? Lütuf değil, hizmet etmek neymiş? Adam, insan kayırmadan, ayıya dayıya ihtiyaç kalmadan her gence ulaşabilmek, her aç ve açıkta kalan aileye devletin borcudur açı doyurmak, çıplığa giydirmek, açıkta kalana ev vermek, ısıtmak, gıdasını vermek ama bunu gözünün içine, yani başkalarının gözüne göstere göstere alayla valayla yapmadan sosyal belediyecilik neymiş gösteren hizmetlerini Mansur Bey'in ağzından ve buradaki projelerden izledik. Farkında mısınız? Bir taraftan eli kolu bağlanmış, bir taraftan milyarlarca lira borç ödemiş, bir taraftan da inanılmaz projeler hayata geçirmiş. Bunun yanında bizzatihi ben şahidim. Çünkü derin yoksulluk yaşıyoruz. Derin yoksulluk çalışan bir Gençlerin büyüğü, benim yaşımdakilerin kardeşiyim, arkadaşıyım. O evlerde Mansur Bey'in elini, kartlarını ve doğalgaz için gönderdiği o kartları gördüm. Çocuklarına et alabilmek için, süt alabilmek için o kartları kullanan annelerin gözyaşları arasında teşekkürlerini gördüm. Ağrı'da olup, Kars'ta olup, Diyarbakır'da olup, Urfa'da olup, yani doğduğu yerler orası olup buraya gelmiş, burada yaşayan o annelerin memleketlerinde kendi annelerine gözyaşları içinde anlattıklarını ve Mansur Başkan'a nasıl teşekkür edildiğini gördüm. Tesbih çekip ayağına taş değmesin diyen Ağrılı anneler gördüm. Şimdi demek ki bütün her şey, bize atılan iftiraların hepsi yalanmış dolanmış. Ama biz bunlara alıştık. Ben tarihçiyim. Uzun yıllar bir üniversitede, Kocaeli Üniversitesi'nde, önce Yıldız Teknik Üniversitesi'nde İnkılap Tarihi anlattım ve İnkılap Tarihi Bölüm Başkanlığından siyasete başladım. Güzel bir anekdotla sözlerimi bitirmek istiyorum. Cumhuriyet henüz kurulma aşamasındadır. İstiklal Savaşı bitmiştir. Gazi Paşa Anadolu'yu gezer, Adana'ya gelir. Adana'da İstasyon Caddesi'nde Vali Bey kendisini gezdirir. Yani yürüyerek giderler. Çok güzel evler görür. Sorar bu kimin, bu kimin, bu kimin diye. O zamanlar askerlik yapmayan gruplar vardır Türkiye'de. Dolayısıyla askere gitmeyip bedel ödeyen insanların evleridir. Yani savaş esnasında bile işini gücünü devam ettirmiş insanların evleridir. Sonra o yolun en sonunda yıkık dökük bir eve rastlarlar. Gazi Paşa sorar, bu ev kimin Vali Bey? Vali biraz çekinir, biraz utanır. Der ki Recep Çavuş'un paşam. Gazi Paşa hem üzülür hem sinirlenir. Çağırın bana Recep Çavuş'u der. Recep Çavuş gelir. Bir kolu yoktur, bir gözü de yoktur. Süklüm püklüm gelir. Üstü başı eskidir. Gazi Paşa'nın karşısında selam durur. Gazi Paşa der ki Atatürk, şiddetli bir sesle, hiddetli bir sesle, Recep Çavuş, Recep Çavuş, bunlar bu evleri, bu mülkleri yaparken sen neredeydin?
Recep Çavuş biraz daha eğilir, gençler der ki, ben seninle beraber Çanakkale'deydim paşam. Ben seninle beraber Sakarya'daydım paşam. İşte bugün burada, işte bugün burada Recep Çavuş'un torunları burada. Cumhuriyetle kavga edenler, Atatürk'le kavga edenler, Recep Çavuş'un torunları 14 Mayıs'ta 13. Cumhurbaşkanlığı seçecekler inşallah. Haram yemeden, hırsızlık yapmadan, adam kayırmadan Recep Çavuşları yaşatarak 15 Mayıs sabahı evet baharlar gelecek. Ve evet birlikte tarih yazacağız. Ve evet birlikte kazanacağız. Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.